Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Başak Burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için Ocak ayında iş hayatı, aşk hayatınız, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay, kahve, yıldızname, su falı, tarot, katina, efendim kader falı, taş falı, hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarottan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Buyurun gelin. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili benim bereketli başaklarım. Şimdi genel yoruma dönüş yapalım sevgili başakların efendim. Önce sağlığı diyelim. Sağlıkla alakalı baktınız bazı şeyler olmuyor. Kabule geçeceksiniz. İstediğiniz gibi olmayabilir bazı şeyler. Efendim tam istediğiniz gibi olmayabilir. Üstünüzde kötü enerji olabilir. Kendinizi negatif hissedebilirsiniz. Bundan dolayı efendim baktınız olmuyor bazı şeyler, bir şeyleri olduğu gibi kabule geçeceksiniz. Fakat yine de olacak. Güneş gibi parlamanız var. Çocuk gibi sevinmeniz var. Sağlıkla alakalı murada ereceksiniz eğer küçük çaplı vesaire efendim tedaviler görüyorsanız, spor yapıyorsan, diyet yapıyorsan, kendine eğildinse, kendinle ilgileniyorsan efendim murada ereceksin. Gerçekten de fayda verecek. Kendini iyi hissedeceksin sevgili Başak. Gerçekten iyi hissedeceksin. İyi yere doğru gittiğini görüyorum. Biraz korku, endişen var ama korkma. Zaferdesin der kartımız. Korkuya yer yok der sevgili Başak Burcu'na. İş hayatına gelindiğinde iş hayatında işini sevenler var aranızda. İşini seviyor, gücünü seviyor, evini yerini seviyor. İşinde gücünde, işinizle aranıza, efendim müdürünüzle aranıza, patronunuzla aranıza kara kediler girmesin. Üçüncü şahıslar girmesin. Üçüncü şahıslara dikkat edin. Doğurgan olacaksınız, verimli olacaksınız. Gökyüzü de yardım elleri uzanacak. Yardım elleri uzatacak size efendim. İyiye doğru gideceksiniz. Biraz burada bıkkın, melankoli bir haliniz var ama yine de burada doğurgan olacaksınız. Verimliliğe doğru gideceksiniz. Eğer iş başvuruları yaptıysanız size ocağın yarısı itibariyle gel başla çalış diyebilirler. Sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Çünkü yardım elleri uzanıyor sevgili Başak. Yardım elleri uzandığı için bir anda iş sahibi olabilirsin. Bir anda maaş sahibi olabilirsin. Bir anda meslek sahibi olabilirsin. Her an her şey olabilir. Sürprizlere açık ol sevgili Başak. Aşk hayatına gelindiğinde Aşk hayatında mahrumum diyorsun. Mutsuzum diyorsun. Efendim mahrumuz, mutsuzuz. Beklediğin haberler yolda geliyor. Efendim manevi destek görebilirsin. Manevi destek göreceksin. Bazılarınız sıkıntı içerisinde efendim. Sıkıntı içindesiniz. Sıkıntılardan dolayı yolculuk yapmak istiyorsunuz. Buradakiler de maceraya atılacaklar. Efendim küsseniz barışabilirsiniz. Efendim birleşebilirsiniz. Tekrar sevgililikse sevgililik, evlilikse evlilik, her an her şey olabilir. Manevi destekler göreceksiniz. Arayış içerisinde olacaksınız. Arayıştasınız efendim. Bir çatı altı birleşmeleriniz var. Bir çatı altı birleşeceksiniz. Evlilikse evlilik, sevgililikse sevgililik. Bolca da küslerinizde barış görüyorum. Gerçekten de yine de her şeye rağmen anlaşmayı başaracaksınız. Anlaşıyorsunuz. Bir çatı altı birleşmelere hazır olun sevgili Başak Burçları. Evet efendim, Ocak ayında da sizi böyle bir döngü beklemekte. Hadi bakalım güzelliklere doğru siz de gidiyorsunuz sevgili Başaklar. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.